Selamlar. Anayasa hukukuna giriş ünitesini tamamladınız ve şimdi etkinliklerle tekrar size merhaba dedim. Anayasa hukukuna girişte doğru yanlış etkinliğimiz var. Küçük tekrarlarla doğru yanlış etkinlikler için hazırsak başlayalım. Evet. Aşağıdaki ifadelerden doğru olana D, yanlış olana Y harfini yazınız. Tamam, buna dikkat ediyorsunuz. Ama ben tik atacağım. Devleti oluşturan unsurlar millet, toprak ve egemenlik olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Acaba bu ifade doğru mu? Arkadaşlar devlet tanımı neydi? Sınırları belli bir toprak parçası üzerinde yaşayan, sınırları belli bir, yazamadım. Sınırları, hoppa, geldim. Sınırları belli bir toprak parçası üzerinde yaşayan insan topluluklarının örgütlenmiş biçimine devlet denir. İşte bu üç unsurdan yola çıkarak bir devlet tanımı yapıyorum, değil mi? Bir toprağı olacak insanın, bir vatanı, ülkesi olacak. Ve e, bu topraklar üzerinde bir egemenlik kurmuş olması gerekecek insanların. İşte bu şekilde de devlet ne yapıyor? Oluşuyor. O zaman devletin de üç tane temel unsuru var. Millet, halk dediğimiz, toprağı, ülkesi, vatanı, bir egemenlik, bir otoritesi arkadaşlar. O zaman ifademiz nedir? Doğru. Ülkenin bir hanedan, bir aile, bir grup tarafından yönetildiği devlet şekli teokrasidir. Uh-oh, yanlış. Niye yanlış? Çünkü burada bana neyin tanımını vermiş? Teokrasinin değil arkadaşlar. Oligarşi tanımını vermiş. Bir grup, bir zümre yönetimi varsa oligarşidir. Egemenliğin kutsal yollarda olduğunu söyleyen anlayış teokrasidir. Devlet şekilleri vardı biliyorsunuz ki. Egemenliğin kaynağına göre ve hukuki yapılarına göre. Egemenliğin kaynağına göre devletlerde ne vardı arkadaşlar? Monarşi, tek kişi. Soydan gelen egemenlikti mesela. Bir padişahın, bir kralın olması gibiydi mesela monarşi. Egemenlik halktaysa, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyorsa cumhuriyetti. Egemenlik kutsal yollarda diyorsa teokrasi, bir grup bir zümre yönetimi var diyorsa o da oligarşiydi. Devam. İkiden fazla devletin sınırsız ortak çıkarlarını gerçekleştirmek üzere bir durdum. İkiden fazla devlet diyor. O zaman birleşik yapılı bir devletten bahsediyor burada. Ortak bir anayasa çerçevesinde meydana gelen devlet federal devlettir. Buradaki kilit noktam şu arkadaşlar. Ortak bir anayasa. Şimdi biz de ne dedim bak, ikiden fazla devlet var ya. Burada ben şunu anlayacağım. Bana burada ya federasyon tanımı verecek ya da konfederasyon tanımı verecek, öyle değil mi? Federasyonda egemen en az iki devlet sınırsız ortak amaçlar doğrultusunda ortak bir anayasa çatısı altında birleşiyor. Ortak bir anayasa var. Ama konfederasyonda Egemen en az iki devletin bağımsızlıklarını koruyarak ekonomik savunma gibi amaçlarla bir anlaşmayla bir araya gelmesine biz konfederasyon diyorduk. Soru bana neyi söylüyor? Ortak bir anayasa çatısı altında toplanmış diyor. Anayasa çatısında altında toplandığı için evet bu bir federal devlettir. Yani verilen ifade ne o zaman? Doğru arkadaşlar. Federal devlette çift vatandaşlık vardı değil mi? Kişi hem federe devletin hem de federal devletin vatandaşıydı. Ortak bir ne vardı? Yazılı anayasa vardı. Zaten federal devletin olmazsa olmazı neydi? O, e, yazılı bir anayasasının bulunması gerekiyordu. Federal devletlerde üye devletlerin ayrılma hakları yoktur. Ama konfederasyonda üye devletlerin ayrılma hakkı vardı arkadaşlar. Tamam. Haydi devam. Yasama yürütme yetkisinin mecliste toplanmasıyla oluşan model meclis hükümet sistemi. Hükümet modelinden bahsetmiş. Yasama ve yürütme yetkisi mecliste toplanmış. Evet, bu modelin adı neydi arkadaşlar? Meclis hükümet sistemi. Doğru. Hatta biz bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda hangi hükümet modelini kullanmıştık? Meclis hükümeti modelini kullanmıştık. Meclis hükümeti sisteminin en önemli özelliği neydi? Ayrı bir devlet başkanlığı makamı yoktur. Meclis başkanı aynı zamanda devletin de başıdır arkadaşlar. Devam. Şeyi de söyleyelim ya da burada. Bir de biliyorsunuz parlamenter sistem vardı kuvvetler ayrılığında. Başkanlık sistemi vardı. Yarı başkanlık sistemi vardı. Ama ülkemizde uygulanan hükümet modeli ne şu anda? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiydi. Bak yirmi birde meclis hükümet sistemi. yirmi dörtte karma sistem, karma hükümet modeli. Hem meclis hükümeti hem parlamenter sistemdi. altmış bir parlamenter sistem, seksen ikinin ilk hali parlamenter sistem. Ama artık ne var? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. O zaman sınav bana Türk, Türk hukukunda uygulanan hükümet modeli nedir diye sorarsa cevabımız ne? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olacak arkadaşlar. Devam. İktidarı elinde bulunduran gücün yetkilerini halkla paylaştığı demokrasi anlayışı çoğulcu demokrasidir. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası bu modeli benimsemiştir. Bak şimdi bir iki tip demokrasi anlayışı vardı değil mi? Biri çoğulcuydu, biri çoğulcu, biri de çoğunlukçu. Çoğunlukçu çoğunluğun dediği olur diyendi. Azınlık haklarını önemsemeyendi ama çoğulcu çok sesin uyum içinde olmasıydı arkadaşlar. Şimdi bana burada ne diyor? Ne oldu Berk? Kaydık mı? Geliyorum. Hı. Evet, buradayız. İlk saçlarımdan oluyor. Saçlarımdan sen suçlusun Berk. İktidarı elinde bulunduran gücün yetkilerini halkla paylaştığı anlayış. Bak çoğulcu bir anlayıştır. Doğru. Ve altmış bir çoğulcu modeli benimsemiştir. Evet doğru. Hatta en özgürlükçü anayasamız hangi anayasaydı bizim? bin dokuz yüz altmış bir anayasasıydı arkadaşlar. Devam. Çerçeve anayasa ayrıntılı bir şekilde hazırlanan anayasadır. Durdum. Hoppa.
Çerçeve anayasa ayrıntılı hazırlanmış diyor. Yo. Çerçeve anayasa ayrıntılı değildir. Sadece genel hükümleri anlatır, çerçeveyi çizer. Ayrıntılı, kazuistik, detaylı anayasa demektir. Buraya kadar ifade yanlış. Devam edelim. Ve Türk anayasaları arasında tek, tek çerçeve anayasa yirmi dört anayasasıdır. Hayır. Bizim tek çerçeve, tek yumuşak anayasamız bin dokuz yüz yirmi bir anayasasıydı arkadaşlar. Neden çerçeveydi? Savaş koşullarında oturup da detaylı bir anayasa hazırlanamazdı. Neden yumuşaktı? Çünkü bak yumuşak ne demek? Kolay değişen anayasa demek. Değişmeyen maddesi olmayan anayasa demek. O koşulda ben niye kendimi zorlayayım? Bizim tek yumuşak ve tek çerçeve anayasamız yirmi bir anayasası. Kalanlar sert ve kazuistiktir. Bunların içinde de enlerin anayasası olarak geçen en sert, en kazuistik anayasamız bin dokuz yüz seksen iki anayasasıdır arkadaşlar. O zaman bu ifademiz ne oldu bizim? Hoppa, yanlış. Devam. Dünyadaki ilk anayasal belge bin iki yüz on beş tarihinde İngiltere'de imzalanan Magna Carta'dır. Doğru. Arkadaşlar İngilizlerin yazılı bir anayasası yoktu. Ama buna rağmen dünyadaki ilk anayasal belge İngilizlere aitti. O da neydi? Magna Carta. İfade nedir? Doğru. Bizdeki anayasal belge neydi? İlk anayasal belge Senedi İttifak değil mi? Türklerin Magna Carta'sı olarak geçen Senedi İttifak da bizdeki ilk anayasal belgeydi. Diğerleri neydi? Bak Senedi İttifak, Tanzimat Fermanı, İslahat Fermanı. Bunlar anayasa değil, anayasal belgeydi. Devam. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esas'tır. bin sekiz yüz yetmiş altıda Cumhuriyet ilan edilmiş miydi? Ee, biz Cumhuriyeti ne zaman ilan ettik? bin dokuz yüz yirmi üç yılında biz Cumhuriyeti ilan ettik. bin sekiz yüz yetmiş altı Cumhuriyet'in ilanından önce bak. Kanun Esası'ya biz ilk Osmanlı Türk Anayasası deriz. O yüzden bu ifade nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Tamam. Cumhuriyeti ilan ettik biz. Cumhuriyet'in ilanından sonra yirmi dört Anayasası geldi bak. Şimdi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na baktığımızda yirmi üç, yirmi bir döneminde de Cumhuriyeti ne yaptık? İlan ettik. Sayılır mı? Cumhuriyet dönemi Anayasası olarak sayılır yirmi bir. Cumhuriyet'in ilanından sonra hangileri geldi? yirmi dört, altmış bir ve seksen iki anayasaları geldi arkadaşlar. Devam. yirmi bir Anayasası milli egemenlik ilkesine yer veren ilk anayasadır. Evet. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek milli egemenlik ilkesini getiren anayasam bin dokuz yüz yirmi bir anayasasıdır arkadaşlar. Doğru. yirmi dörtte milli egemenlik ilkesi kullanıldı yine. altmış birde milli devlet dedik. seksen ikide Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet. Bu kavramları karıştırmayın. Bir daha söylüyorum. yirmi bir yirmi dört milli egemenlik, altmış bir milli devlet, seksen iki Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet oldu. Devam.
bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esası ile bin dokuz yüz altmış bir Anayasası çift meclisli yasama organlarına sahiptir. Evet doğru, sınavında sevdiği bir soru. Nasıl yani? Bak Kanuni Esası'da Meclis-i Umumi vardı biliyorsunuz ki. Meclis-i Umumi. Bir kanadı neydi? Meclisi Mebusan ya da Heyeti Mebusan derlerdi. Değil mi? Meclisi Mebusan. Ya da Meclisi Ayan ya da Heyeti Ayan dediğimiz yapı. Bak Meclis-i Umumi çift kanattan oluşuyor değil mi? Ayan üyelerini padişah atıyordu, Mebusan üyelerini halk seçiyordu. Görev süreleri dört yıldı. altmış bir Anayasası'na geldiğimde arkadaşlar yasama yine çift başlıydı. Bir kanat Millet Meclisi'ydi. Bir kanat da neydi? Cumhuriyet Senatosu'ydu. Okumuşlar Meclisi olarak da geçer. Yasama erki çift başlı iki anayasa vardır. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. Tamam, ifade doğru mu? Evet, ifadem doğru. Peki seksen ikide böyle bir durum var mı? Hayır, Türkiye Büyük Millet Meclisi içinde bir ayrılma yok arkadaşlar. Haydi devam. Hukuk devleti, demokratik devlet, insan haklarına dayalı devlet ve sosyal devlet ifadeleri yirmi dört anayasasına dahil edilmiştir. Uh-oh diyorum. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü hukuk devleti, demokratik devlet, insan haklarına dayalı devlet ve sosyal devlet ifadeleri benim karşıma bin dokuz yüz yirmi dörtte değil bin dokuz yüz altmış birde çıktı. Yani altmış bir anayasasının getirmiş olduğu özellikler arasında yer alır. Tamam, dikkat. Sınav sever bak kaç kere sordu. Sosyal devlet ilkesi ne zaman kabul edilmiştir? Demokratik devlet ilkesi ne zaman kabul edilmiştir? Ne zamanmış? bin dokuz yüz altmış bir. <coughs> Bir süre sonra detone olmaya başlıyorum. Evet, devam. En uzun süre yürürlükte kalan anayasa bin dokuz yüz seksen iki anayasasıdır. Evet, doğru. Hayır hocam, ne doğrusu yirmi dört değil mi diyenlere selam ediyorum buradan. İnanmıyorsanız hesaplayın arkadaşlar. Evet, öncesinde diyorduk ki yirmi dört anayasası en uzun süre yürürlükte kalan anayasa ama artık geçti. Zaman ilerliyor. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Dolayısıyla tarih ilerledikçe ilerledikçe seksen iki bunun önüne geçti. Artık en uzun süre yürürlükte kalan anayasa bin dokuz yüz seksen iki anayasasıdır ve bu ifade doğrudur, net. İnanmayan hesaplasın. Tamam? Doğru. Devam. seksen iki anayasası en sert, en kazuistik anayasamızdır. Parlamenter sistem benimsemiştir. Bak dedim ki şuraya kadar doğru. Evet. Sert ve kazuistiktir. Yani değiştirmesi zordur ve detaylı bir anayasadır. Evet. Parlamenter sistem benimser diyor. Hayır. Şu anda ne dedim? Bak ilk halinde evet. Ama ben güdüme almak zorundaydım. Artık seksen iki anayasasında ne var arkadaşlar? Cumhurbaşkanlığı hükümet modeli var. Tamam mı? O yüzden bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Hoppa gittin. Bay bay dedik.
A B D'de uygulanan hükümet modeli başkanlık sistemidir, değil mi? Başkanlık sisteminin klasik örneği Amerika Birleşik Devletleri. Doğru mu? Doğru. Fransa tipik neye örnektir? Tipik yarı başkanlık örneği de Fransa'dır arkadaşlar. Bizde ne uygulanıyormuş? Cumhurbaşkanlığı hükümet modeli. Devam. seksen iki Anayasası'nda yapılan iki bin on değişikliği ile memurlara verilen uyarma ve kınama cezalarına karşı yargı yolu açılmıştır. Ee, bakalım ne olacak? Arkadaşlar memurlara uygulanan disiplin cezaları neler? Bak şimdi şöyle yazdım ben. Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve devlet memurluğundan çıkarma, yani ihraç. Bunlar. Önceden uyarmaya ve kınamaya karşı yargı yolu kapalıydı. iki bin on yılında uyarma ve kınamaya karşı da yargı yolu açıldı. Yani şu anda memurlara verilen disiplin cezalarının tamamına karşı yargı yolu ne o zaman arkadaşlar? Açıktır. Peki memurlara verilen disiplin cezalarına karşı yargı yolu açıktır diyen ifadem doğru mudur? Evet, doğrudur arkadaşlar. Kınamaya ve uyarmaya da iki bin onda açıldı. Şu an hepsine açıktır. Memurun gideceği yer. Diyelim ki memur bir disiplin cezası aldı. Gideceği kol neresidir arkadaşlar? İdari yargı koludur. Devam. Cumhuriyetçilik, yargı bağımsızlığı, laik devlet ilkesi bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarının ortak hükümleri arasında yer almaktadır. Doğru mu? Cumhuriyetçilik var, yargı bağımsızlığı var, laik devlet var. Laik devlet ne zaman gelmişti? otuz yedi değişikliğiyle gelmişti değil mi? Bu ifademizde ne yine? Ortak. Doğru. Peki arkadaşlar şu ifade doğru mu? Bunlar ortak. Yani şöyle söylesem size. bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarının ortak değişmez tek hükmü devletin şeklidir. Yani anayasanın birinci maddesidir. Doğru mu? Tabii ki doğru. on yedideyiz. Laiklik ilk kez yirmi dört anayasasında yapılan bin dokuz yüz otuz yedi yılı değişikliğiyle kabul edilmiştir. Evet, doğru. Laiklik otuz yedi yılında yapılan değişiklikle kabul edilmiştir. Doğru arkadaşlar. Devletin resmi dini İslam'dır ibaresi ne zaman çıkarılmıştı? bin dokuz yüz yirmi sekizde çıkarılmıştı. bin dokuz yüz otuz, otuz üç, otuz dört, otuzda B, belediye, otuz üç M, yani B M V vardı ya, belediye, muhtarlık, vekillik. otuz dört ile ne geldi yani? Genel oy. bin dokuz yüz kırk altı tek dereceli seçim. bin dokuz yüz kırk altı çok partili seçim. bin dokuz yüz elli gizli oy, açık sayım dökümü ilkeleri de getirilmiştir. Bunları da söylemiş olalım. Devam. Adil yargılanma sosyal devlet ilkesinin bir gereğidir. Adil yargılanma sosyal devlet ilkesinin bir gereği değildir arkadaşlar. Adil ya herkes adil yargılanma hakkına sahiptir. Bu neyin sonucudur? Hukuk devleti ilkesinin bir sonucudur arkadaşlar adil yargılanma, tamam mı? Kanun önünde eşitlik hukuk devletinin yansımasıdır. Ama fırsat eşitliği sağlanması deseydi sosyal devletin yansıması olacaktı. Peki İdarenin yapmış olduğu işlem ve eylemlere karşı yargı yolunun açık olduğu devlet anlayışı neydi? Hukuk devleti anlayışıydı arkadaşlar. Haydi devam edelim.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası başlangıç metni, geçici maddeler ve anayasada yer alan tüm maddelerden oluşur. Anayasada yer alan madde ve kenar başlıkları anayasa metnine dahil değildir. Arkadaşlar baktığımızda anayasa, evet başlangıç metni var, geçici maddeleri var ve bütün maddeleri var. Anayasada yer alan madde ve kenar başlıkları da anayasa metnine dahil değildir. Bunu söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Madde ve kenar başlıkları anayasa metnine dahil değildir. O zaman bu ifadem nedir? Doğru bir ifadedir. Devam. Siyasi partiler Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının açacağı dava üzerine Anayasa Mahkemesi tarafından iki bölü üç oy çokluğu ile kapatılır. Evet, doğru. Diğer ünitede göreceğiz yine bunu arkadaşlar, bilginiz olsun. Orada da bahsedeceğiz. Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri de siyasi partilerin kapatılması davalarına bakmaktır. üçte iki oy çokluğuyla kapatır. Davayı da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açar. O zaman ifadem nedir? Hoppa, doğru. Devlet, millet, toprak ve egemenlik unsurlarından oluşur. Buna benzer bir şey ne yapmıştık? Çözmüştük. Doğru mu? Evet. Millet, toprak, egemenlik unsurlarından oluşur. İfadem doğru mu? Evet, doğru. Haydi devam. bin dokuz yüz kırk altı yılında tek dereceli seçim uygulanmıştır. Evet, şimdi söyledim, kırk altı yılında tek dereceli seçim yapılmıştır. Öncesinde çift dereceli seçimde. Ben birini seçiyordum, seçtiğim kişiler beni yönetecek olanları seçiyordu. Şimdi öyle mi? Bizzat gidip kendim seçiyorum ve ben buna ne diyorum? Tek dereceli seçim. İfade doğrudur. Cumhurbaşkanlığı makamı yirmi bir Anayasasında yapılan yirmi üç değişiklikleriyle oluşturulmuştur. Evet, biz yirmi üçte neyi ilan ettik? Cumhuriyetimizi ilan ettik ve Cumhuriyet'in ilanıyla Cumhurbaşkanlığı makamı oluşturuldu arkadaşlar. İfadem nedir? Doğrudur. Devam. Temel hak ve özgürlüklerden söz etmeyen tek anayasa bin dokuz yüz altmış bir anayasasıdır. Uh-oh, gitti. Temel hak ve özgürlüklerden söz etmeyen tek anayasa bin dokuz yüz yirmi bir anayasasıdır. yirmi bir anayasası zaten çerçeveydi ya, kısaydı arkadaşlar, değil mi? Detaylı değildi. Temel hak ve hürriyetlerden söz etmemiştir, yargıdan söz etmemiştir. O zaman bu ifademiz ne oldu bizim? Yanlış. Aksine altmış bir anayasası en özgürlükçü anayasaydı. Burada yazanın tam tersi neredeyse. Tamam. Haydi bakalım. Son sorumuz. seksen iki Anayasası'na yapılan iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş yapılmıştır. Evet, iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş yapılmıştır. Doğru bir ifadedir. Yani Türk hukukunda uygulanan model Cumhurbaşkanlığı hükümet modelidir. Devletin başındaki kişi de Cumhurbaşkanıdır. Başkan ifadesi kullanılmıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Böylelikle ikinci ünitemizin etkinliklerini de tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Siz de şimdi soru bankanızdan çözümleri okuyarak, tekrar ederek çözün ki bilgileri unutmayın, kalıcı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.